Ah, hava güzel, güneş de vurmuyor. Tek başına çekim en sevdiğim. Evet, hoş geldiniz. Bugün farklı bir konsept. Biraz daha rahatım. Umarım çok rahatsız edilmem ya da video çekiyorum diye buradan kovulmam. Sessiz sakin bir yer bulmak İstanbul'da çok zor. Evet, bugünkü konumuz, notlarımı açacağım sonra kapatacağım. Sıfırdan motosiklete başlamak. Tamamen sıfırdan, yani böyle ehliyetinden tutun en son kademeye kadar her şeyini size anlatacağım. Maliyetini anlatacağım. Nasıl geliştirebilirsiniz kendinizi onu anlatacağım. Her şeyi anlatacağım arkadaşlar. O yüzden böyle oturabildiğim rahat bir yer buldum. İstanbul'da bunu yapmak çok zor. Umarım da kovulmam buradan. Hemen konularımı aktarayım size. Ehliyet çeşitlerinden başlayacağım. Ortalama ehliyet alma fiyatlarından bahsedeceğim. Daha sonra ehliyet direksiyon sınavından bahsedeceğim. Yazılı ehliyet sınavından da bahsedeceğim ama yani ondan pek emin değilim neyinden bahsedeceğim ben. Ee, gerçekten motosiklet sürebilmek ve normal sürücü kurslarında aldığımız eğitim. A B S'li mi A B S'siz motosiklet mi seçmek? Başlangıç motosikletleri fiyatları, işte hangi bütçeye göre nasıl, bunlardan bahsedeceğim. İlk motosiklet otomatik mi alacağız, manuel mi alacağız, işte bunlardan bahsedeceğiz. Ek masraflar, ek masrafları çoğu kişi göz ardı ediyor ama çok önemli. Özellikle motosikletimizin çalınmaması için disk kilidi, zincir kilit, G P S, branda olabilir ekstra ya da işte zincir temizleme ürünleri, bunlar hep aslında ek maliyet ya da ek masraf, ne dersiniz diyebilirsiniz. Onun haricinde motosiklet almanın maliyeti, işte noteri sigortasıdır, e, benzinidir, yürütme maliyeti, işte yağ değişimi vesaire, bunlardan bahsedeceğim. Rodajlardan bahsedeceğim, hepsini anlatacağım. Ekipman maliyetleri, şimdi ekipman çok geniş bir konu yine. E, A'dan Z'ye anlatacağım elbette. Bazıları çok pahalı olabilir, bazıları ucuz olabilir. Ben iki çeşitle size söyleyeceğim. Örnek fiyatlar vereceğim. Direkt şu şu fiyatlar demeyeceğim. Çünkü ben bu videoyu beş Nisan'da çekiyorum. iki bin yirmi dört. Yani bu video belki kaç yıl artık kanalda kalırsa her şeyin fiyatı değişecektir. Ortalama bir şey söyleyeceğim ben. Bir gün sonra bile zam gelebiliyor biliyorsunuz. Onun haricinde hangi motosiklet tipini seçmelisiniz? En uygun, yani size en uygun olanı, bu da çok önemli. Çok göz ardı ediliyor. Kontrol ve bakım videosunu bir arkadaşım istemişti bunu. Kontrolden kastım ne? Motosiklete binmeden önce neleri kontrol etmeliyiz? Yani mos- bazen motosiklete binerken işte lastiğini falan kontrol etmemiz gerekiyor. Patlamış olabilir veya işte bir şeyler akıtıyor olabilir. Sağına soluna bakmamız gerekiyor. Onlara yakından da tabii size göstereceğim. Bakım aralıkları hani motosikletinize göre değişir elbette. Ben ortalama bir şeyler söyleyeceğim size. Benimkinden örnek veririm ya da bildiğim motosikletlerden örnek vereceğim. Bir de en son olarak aileye motosikleti ikna etmek. Evet, şimdi şunu iki dakika bir alalım. Başlayalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu videoyu izledikten sonra yani aklınızda hiçbir şekilde, bakın hiçbir şekilde bir soru işareti kalmayacak, tamam mı? Bunu öyle bir anlatacağım ki size uzun sürecek, evet haklısınız. İşte bunu üç beş video yapabilirim, altı yedi video olur, iki video olur, hiçbir fikrim yok. Güneş de çok güzel vuruyor. Süt içmeyi severim. Başkalarının düşündüğünü umursamayın. Süt mü içilir bu yaştan sonra falan önemli değil. Kendimi de tanıtacağım. Hmm.
Güzelmiş. Telefonumu da sessize alacağım birazdan çünkü çok rahatsız ediliyorum. Sigaranızı, ıvır zıvırınızı, çayınızı ne içiyorsanız için. Oturun, yaslanın arkanıza, anlatmaya başlayalım. Şimdi ehliyet çeşitleri. Şimdi iki türlü yeni başlayanlar var. Yeni başlayanlardan kastım nedir? Şöyle, araba ehliyeti olup motosiklet almak isteyenler var. İşte İstanbul trafiğinden bıkanlar var. Yürütme maliyetleri çok arttığı için motosiklete geçmek isteyenler var. Ivır zıvır ıvır zıvır. Diyelim ki araba ehliyetiniz var. B sınıfı ehliyet diye geçiyor araba ehliyetleri. Bu arada A'dan Z'ye anlatacağım. Yani bir kavram söylediğim zaman onu bilmiyorsanız burada öğreneceksiniz. Yani A B S nedir? Biraz önce A B S'li A B S'siz dedim ya. A B S anti brake system ya da işte lastiğin kitleme önleyicisi diye bir şey. Ivır zıvır. Demek istediğim şey şu. Yani gerçekten bu videoyu sıfır birisinin izlediğini varsayarak anlatacağım. O yüzden kavramları falan hep anlatacağım. Merak etmeyin. B sınıfı ehliyet araba ehliyeti oluyor. Araba ehliyetinden motosiklet ehliyetini almak isteyen arkadaşlar sadece yazılı sınavı atlayarak direksiyon sınavına giriyor. Tabii eğitimde alıyorsunuz sürücü kurslarından. Daha sonra da A bir, A iki, A. Bu A bir, A iki, A sınıfı motosiklet ehliyetleri oluyor. Yani A bir, A iki, A sınıfı kademeleri var. Neleri kapsıyor hepsini anlatacağım. Şimdi ehliyet çeşitleri. Ezan sesi geliyor mu hiç bilmiyorum. Biraz bekleyelim. Aa, süt güzelmiş. Hmm. A bir sınıfı on altı yaşında alınabilen yüz yirmi beş C C'ye kadar kullanılabilen ehliyet sınıfına deniyor. Yani siz yüz yirmi altı C C'lik bir motosikleti aldığınız zaman onu A bir ehliyetle kullanamıyorsunuz. A iki ile kullanmanız gerekiyor. A iki sınıfında bu bu kadar basit değil. Bir C C sınırlandırılması yok. Çoğu kişinin yanlış bildiği bir şey var ama beygir sınırlandırılması var. Bu beygir de kırk yedi beygir veya işte otuz beş kilowatt diye biliyorum, yanlış hesaplamadıysam. Yanlışsa ekranda zaten size uyarıları vermişimdir. otuz beş kilowatt veya işte kırk yedi beygirlik bir sınır var. Bu da yaklaşık altı yüz C C'ye tekabül ettiği için millet altı yüz C C'ye kadar kullanabilir lafıyla devam ediyor buna. A-, aslında öyle bir şey yok. Sadece kırk yedi beygire kadar. Şimdi şöyle bir şey atlanıyor fakat kırk yedi beygire kadar kapsıyor evet, ama ağırlık dengesi de önemli. Mesela çok hafif bir motosiklet, çok kırk yedi beygir, kırk beş beygir bu A iki sınıfına uymuyor. Ona da işte kilo başına düşen beygir tarzında bir şey var. Onun da sıfır nokta bilmem kaç, yine ekrana bir yere koymuşumdur ben. E, bu A iki sınıfının kapsama şeyi bu. Yani çoğu kişi yanlış biliyor. Doğrusunu bilelim arkadaşlar. Bir de A sınıfı ehliyet var. A sınıfı ehliyette bütün motosikletleri kullanabiliyor. A ikiyi nasıl alabiliriz? A'yı nasıl alabiliriz? A bir için tek şart on altı yaşını geçmiş olmak. Onun haricinde alabiliyorsunuz. on sekiz yaşını geçtikten sonra da A iki sınıfını alabilirsiniz. A sınıfını da ya A iki ehliyetini iki yıl boyunca sahip olacaksınız. Yani motosiklet kullanmanıza gerek yok. A iki varsa iki yıl yine geçerlidir. Ya da yirmi dört yaşını doldurmuş olacaksınız. Bu sefer de A'yı almaya hak kazanırsınız. Şimdi ehliyet çeşitleri böyle. Ehliyet nasıl alınır? Hemen onu da özet geçeyim. Hiç ehliyetiniz yoksa sıfırdan ehliyete yazıldıysanız önce yazılı bir sınava girersiniz. Ondan sonra da direksiyon sınavına girersiniz. Bu yazılı sınavda neler çıkar? Hemen onlardan da kısa kısa bahsedeyim çünkü sıfırdan başlıyoruz. Her şeyi bilmeniz gerektiğini düşünüyorum. İşte ilk yardım Trafik kuralları, bir de motor aksamı sorulur. Motosiklet sorulmaz bu arada. Araba motoru tarzında şeyler soruluyor genellikle. Bilen kişi yapabilecektir. Daha sonra direksiyon sınavına girmeniz gerekiyor. Yaklaşık üç ayda ehliyeti sıfırdan alabilirsiniz. Direksiyon sınavında da zaten apayrı bir konu ama ben hemen tekrardan özet geçeyim. Slalom çiziyoruz. Slalom sekiz. İşte frenleme, durma, hızlanma. Ayağınızı yere koymamanız gerekiyor çoğu yerde. Bazı yerlerde birkaç defa koyma hakkınız var vesaire vesaire. Şimdi direksiyonu anlattık, yazılıyı anlattık, ehliyet çeşitlerini anlattık. B sınıfı arkadaşlar da sadece direksiyon sınavını kazanıp direkt ehliyetini alabilirler. Onlar gayet basit ve hızlı oluyor. Şimdi sürücü kursları sizi iyi bir şekilde yetiştirmeye çalışmıyor. En hızlı şekilde ehliyetinizi alıp sizden kurtulmak istiyorlar. Bu yüzden de siz sürücü kurslarının eğitimlerini tamamlayıp sınavı kazanıp ehliyet aldığınız zaman motosiklet kullanmış olmuyorsunuz. Böyle bir yanılgı var. Bu yanlış. Tamam mı? Yani siz sürücü kurslarındaki eğitimi alıp, ki eğitim değildir onlar, alıp motosiklet kullanmayı biliyorum ya ben trafiğe çıkabilirim, işte gezerim, tozarım, şöyle yaparım, ehliyetim var dememelisiniz. Evet, yasal olarak hakkınız var, ehliyetiniz var, kabul ama bilinçli olarak trafiğe çıkmıyorsunuz. O yüzden ne yapmalısınız ve buradaki yanlışlar neler? Şimdi dediğim gibi sürücü kursları size en hızlı şekilde mezun etmeye çalıştığı için size çoğu şeyi öğretmiyor. Veya ya bunu herkes için konuşamam tabii. Bazı sürücü kursları yapıyordur, bazıları yapmıyorlar ama yüzde doksanı böyle. Biz genelden bahsedelim. O yüzden gerçekten anlatan kişiler lütfen alınmasın. Şimdi sürücü kursları ne yapıyor size eğitimde? İşte parkuru öğretiyor. Fakat kontrolüdür, bakışıdır, oturuş pozisyonudur, işte şu şöyle olursa böyle olur, frenlemedir. Şunu bunu anlatmazlar. Genellikle ön fren kullanmayın. Yapıştırın gidin. Debriyajı çekmeyin, debriyaj bırakın salı kalsın, sekizde o kendi kendine dönecektir vesaire vesaire. Bunlar dediğim gibi çok uzun, detaylı. Buradaki anlamak istediğimiz şey sürücü kurslarındaki eğitim yetersiz. Ki eğitim bile değil yani, o demek istediğimi anladınız siz. Sürücü kursundaki eğitim yetersiz, peki biz ne yapacağız, ne yapmalıyız? Geleceğim arkadaşlar, hepsine sırayla geleceğim. Şimdi sürücü kursunu geçelim, eğitimi, yazılıyı vesaire her şeyi geçtik. Ehliyetimizi aldık bir şekilde. Tamam mı? Hani iyi kötü aldık, hiçbir şey bilmiyoruz. Evet ama aldık. Ne yapmalıyız? Nasıl kendimizi geliştiririz? Dikkat etmemiz gereken şeyler ne? Bunların hepsini şimdi yavaş yavaş bahsedelim. Hemen tekrar notlarıma bakalım. Şimdi motosiklet kullanabilmek için sizin bazı şeyleri bilmeniz gerekiyor. Bu şeyler nedir? Öncelikle trafik. Yani motosiklete sürmek istediğiniz vakit aslında sizin evde başlamanız gerekiyor. Evde nasıl başlayabilirsiniz? Evet, motosiklet sahibi olmadan da evde motosiklet kullanmayı öğrenmeye başlayabilirsiniz. Sonradan pratiğe dökmeniz gerekiyor vesaire vesaire. Siz İstanbul gibi metropol bir şehirde çok fazla trafiğin olduğu, çok fazla bilinçsiz sürücünün olduğu bir yerde motosiklet kullanıyorsanız sizin kaza yapma riskiniz çok yüksek. Özellikle bilmiyorsanız. O yüzden öncelikle teorik eğitimlere katılıp kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Teorik eğitimden kastım nedir? Teorik eğitim aslında siz burada slaytları görüyorsunuzdur. İşte slaytlarda diyor ki araba sağa geçecektir, motor sürücüsü buradadır.
Şurada, burada bunu yaparsa böyle oluyor. Bu olma ihtimali çok yüksek. İşte kavşak ayrımı, kavşak girişimi, işte bakış, tarama yöntemleri, limit noktası. Bunlar hep ileri sürüş teknikleri. İşte güvenlik balonu vesaire. Aslında hepimizin uyguladığı fakat isimlerini bilmediğimiz şeyler. Çok fazla da bu aslında olur. E bunu nasıl geliştireceksiniz? İşte bununla alakalı tonlarca video var artık ama yanlış videolar da var. O yüzden onlara dikkat edin. Düzgün eğitmenlerin, gerçek eğitmenlerin, sertifikalı eğitmenlerin videolarını izleyin. Ben mesela eğitim videosu yapmayı çok istiyorum fakat eğitmen olmadığım için, sertifikam olmadığı için pek yanaşmıyorum. Çünkü öğreteceğim bir yanlış bilgi o kişinin hayatını mal olabilir. Çok ciddi bir sorumluluk ve bunun çoğu kişi farkında değil. Adamlar böyle düşe kalka öğrenirsin diyor. İşte şunu anlatıyor, bunu anlatıyor, yanlış anlatıyor. Ondan sonra sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Yani o yüzden size demek istediğim şey gerçekten motosiklet eğitimini bilen birisinden teorik eğitim almanız veya videolarını izlemeniz. Ben tabii bazen ufak tefek videolar atıyorum. Kesin olduğum, emin olduğum videoları atıyorum veya konuyu anlatıyorum. Zaten belli başlı şeyler değişmiyor aslında. O yüzden onları anlatmakta bir sakınca görmüyorum ama kesinlikle şunu yapın, bunu yapın demiyorum. Zaten başlangıçta da diyorum eğitmen değilim. Sadece bu işe gönül vermiş birisiyim. En kısa zamanda da eğitmen olmak istiyorum. Hemen şöyle bir ara geçeyim. Ben kimim, neyim, ne yapmak istiyorum onu da bir anlatayım. Sonuçta uzun zamandır video atıyorum. Tanımayan etmeyen bir sürü kişi vardır. yirmi iki yaşındayım diyebilirim artık. Haziran'da yirmi iki oluyorum. iki ay kalmış. yirmi iki yaşındayım. altı yıldır motosiklet kullanıyorum. Bir sürü farklı motosiklet aldım. Test motosikletleri kullandım. Arkadaşlarımın motosikletlerini kullandım. İyi kötü ben de biraz kilometre yaptım. Bu arada kaç bin kilometre yaptığımın, kaç yıl kullandığımın hiçbir önemi yok. Kendinizi ne kadar geliştirirseniz bu işte o kadar iyisinizdir aslında ve hiçbir zaman sonu yok. Her zaman kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Farklı farklı çeşitler var. Offroad'u var, pisti var, güvenli sürüşü var. Bir sürü şey var arkadaşlar. Yani bunları tabii ki de anlatacağım size. Bu arada kavramları anlatacağımı söylemiştim. Güvenlik balonu, işte limit noktası vesaire. Onlar ileri sürüş olduğu için yanlış bir şekilde anlatmak istemiyorum. Onlar apayrı videonun konusu. Hangi motosikletlerim oldu? Onları da hemen size hızlıca söyleyeyim. İlk C B R yüz yirmi beş ile başladım. on on beş bin kilometre onu kullandım. Bir veya bir buçuk yıl bendeydi. İşte ondan sonra bir R yirmi beşim oldu, yeni kasa. Onu da bir on beş bin kilometre kullandım. iki bin yirmi iki bin yirmi bir senesi hatırlamıyorum bile. Onda da güzel anılarım oldu. Ondan sonra R bin iki yüz G S aldım. Onda da bir on bin kilometre yaptım. Biraz az yaptım. Pandemiye gelmişti. Sonra bir Tracer dokuz yüzüm oldu. Onda da bir altı yedi bin yaptım. Çok sevemedim. Daha sonra yanımda gördüğünüz Honda Hornet yedi yüz elliyi aldım. Ee, bunda da bir beş beş buçuk bin var, hatırlamıyorum. Ee, ufak tefek scooterlarım oldu. Onları saymıyorum bile. İşte topladığımda altmış bin yetmiş bin bir kilometre tecrübem var. Dediğim gibi pek benim yok çünkü bu altmış yetmiş binin otuz bini gerçekten çöp. Yani bilinçsiz bir şekilde yapılmış bir kilometre olduğu için bana bir katkısı yoktu. Fakat sonradan yaptığım otuz bin kendimi geliştirdiğim için, işte kapalı alanda pratik yaptığım için, daha bilinçli şekilde hareket ettiğim için bana katkısı oldukça fazlaydı. O yüzden yani benim şu an otuz binlik bir kilometre tecrübem var demem doğru olur. Tabii ki o geçtiğimiz otuz bin iyi kötü elbette bana bir hakimiyet kazandırdı, bir bilinç kazandırdı. Fakat yani kendinizi geliştirmedikten sonra pek bir önemi yok arkadaşlar.
Yani bazı dayılar işte yirmi yıldır kullanıyorum, yaşın kadar kullanıyorum, iki milyon kilometre var. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Kurye arkadaşlarımızı küçümsemek istemem, ben de kuryelik yaptım. Biliyorum neyin ne olduğunu. üç yüz bin, beş yüz bin kilometreleri vardır. Yıllardır kilometre yapıyorlar. Peki piste çıktıkları zaman çok daha düşük kilometre tecrübesine sahip pistçilerle yarışabilirler mi? Yarışamazlar. E birisi imkan meselesi, birisi şu, evet bu, yani bu sonu yok. Yani bu tartışmanın sonunu bitiremeyiz. O yüzden size bunu anlatmakla vakit kaybetmeyeceğim. Sadece bilmenizi istediğim şey kendinizi geliştirmekle alakalı. Siz kendinizi geliştiriyorsanız beş bin kilometre, on bin kilometre, yirmi bin kilometre, iki yüz bin kilometre bunların bir önemi yok. Kendinizi ne kadar geliştirdiğinizle alakalı. Gelelim teorik eğitime. Böyle bir parantez açtım. Konuşmayı severim biraz. Sütüm bitti ya. Sütüm bitmeseydi iyiydi. Şimdi teorik eğitim dedim. Teorik eğitim dediğim gibi eğitmenlerden aldınız vesaire. Geçtik daha sonra kapalı alan. Şimdi siz motosiklete yüzde elli, yüzde yetmiş hakim olamadıktan sonra, bu yüzde elli, yüzde yetmiş nedir açıklayacağım. Tamamen bu arada kendi kafadan attığım sayılar. yüzde elli, yüzde yetmiş hakim olamadan trafiğe çıkmak istiyorsunuz ve trafikte çok sorunlarla karşılaşıyorsunuz. En büyük sorun ne? İstop etmek, kaldıramamak. Şimdi siz yokuş yukarı bir yerde doğru kaldırışı bilmediğiniz için motosikletiniz arkaya doğru gidiyor, panikliyorsunuz, arkadaki korna çalıyor, kaldıramıyorsunuz, istop ediyor, böyle bir sıkışıyorsunuz. Özellikle soğukkanlı değilseniz donup kalıyorsunuz. Oldukça kötü bir şey, tavsiye etmiyorum. O yüzden motosikletinize kapalı alanda her türlü hakim olun. Frenlemenizi, dönmeyi, gidon kilidi, işte efendime söyleyeyim yokuşta kalkış, bunların hepsine hakim olduktan sonra trafiğe çıkın ki trafikte motosikletle değil çevrenizle ilgilenin. O yüzden motosikletteki en büyük hata, motosikleti hemen alayım, trafikte düşe kalka öğrenirim kafası, ama düştüğünüz zaman kalkamayabiliyorsunuz, bir yerlerinizi kırabilirsiniz. Çok ciddi maddi hasarlar olabilir hem motosikletinizde hem, hem kendinizde veya manevi hasarlar da olabilir. Bazı arkadaşlar gururuna yediremiyor. Var böyleleri. Yani siz ne alaka falan diyeceksiniz ama var. Düştüğü zaman adam gerçekten kendini yediremiyor. Yapabilecek bir şey yok. Anlatacağız hepsini. O yüzden kapalı alanda oldukça kendinizi geliştirin. Özellikle bilen birisiyle çalışın, videoları izleyin, pratik yapın. Bunun en hızlandırılmış yolu zaten eğitim almak. Eğitim aldığınız zaman, bu arada eğitimden kastım sürücü kurslarında o bir saati üç yüz beş yüz liraya satılan dandik, hiçbir şey öğretilmeyen eğitimler değil arkadaşlar. Gerçekten bu işi sertifikayla, sistemle yapıp size en doğrusunu öğreten yerlerden eğitim alın. Kapalı alan eğitimleri mutlaka alın, hakimiyetinizi arttırın. Ondan sonra yola çıkın. Şimdi yola çıktınız, yolda nasıl kullanacaksınız? Hani konumuz motosikleti gerçekten sürebilmek ya. Motosikleti trafikte sürebilmenin de birkaç işte sistemi var. Bir sürü tabii detaylandırılabilir, onları karışmıyorum. Bunlardan en önemlisi aslında işte takip mesafesi. Takip mesafesi nedir? Takip mesafesi kısacası genellikle iki veya üç saniye olarak adlandırılıyor. Yurt dışında iki, burada bazıları üç diyor. Bana kalırsa üç çok daha sağlıklı çünkü yol ve frenlerimiz o kadar iyi değil arabalara nazaran. Takip mesafesi kısacası önümüzdeki arabanın geçtiği herhangi bir yeri belirliyoruz. Örneğin araba direkten geçti. O direkten sonra kendimiz sayıyoruz. İşte kaç saniye sonra oradan geçeceğiz. Lütfen o güvenlik beni kovmasın. Kovmaz gibi, tamam. Kaç saniye sonra oradan geçtiğimiz işte bin bir, bin iki, bin üç yapıyorsunuz. Takip mesafenizi öğrenmiş oluyorsunuz. İşte üç saniyelik bir takip mesafesi, beş saniyelik bir takip mesafesi. Kısacası Durabilmenizi ve refleks vermenizi kolaylaştırıyor. Şimdi bazı arkadaşlar dikkat etmişsinizdir. Arabaların tamponlarına çok yakın yaklaşıyor. Takip mesafesi yok aslında. Araba bir anlık fren yapıyor veya işte anlık sağa sola kırıyor. Bir tehlike var, onu atlatacak. Bizim motosiklet sürücüsü veya araba sürücüsü fark etmez. Buna karşılık veremiyor. Çünkü onu kurtarabilecek zamanı yok. Takip mesafesi yok. Yani görüyor, bitti. Yani bir saniye zaten reaksiyon süresi vesaire, bunlar dediğim gibi çok fazla işler sarpa sarabiliyor. O yüzden takip mesafesi çok önemli. Takip mesafenizi öğrendikten sonra konumlanma geliyor. Konumlanma işte virajlara göre değişiyor. Arabaların park ediş yerlerine göre değişiyor. İşte bir yerden katılım varsa değişiyor. Ondan sonra işte bakış geliyor. O zaten hakimiyete giriyor biraz. Bazı limit noktası var. Limit noktası kısacası nedir? Görebildiğimiz maksimum nokta, işte genellikle virajlarda bahsediliyor bu. Maksimum noktayla aynı sürede ilerleyeceğiz. Eğer o bize yaklaşıyorsa hızlıyız. Bizden uzaklaşıyorsa yavaşız, hızlanabiliriz anlamına geliyor. Tabii bunlar eğitimde bilinmesi gereken şeyler. Yani benim dediğimi uygulamaya çalışmayın. Şu anda ben sadece motosiklet sürmenin ayrıntılarını bahsediyorum. Dediğim gibi çok uzun bir video olacak. Kafanız karışabilir. Evet, mutlaka bana soru sorun. Burayı anlamadım, burayı yanlış söylüyorsun. Mutlaka yazın. Benim amacım şu an bu videoyu bir kişi izlese bile bir kişinin hayatı değişebilecekse ben onu istiyorum. Çoğu kişi zaten bu videoyu izlemeyecektir. İzleyenler abi izledim çok teşekkür ederim. İyi ki varsın yazsın yorumlara. Kısaca yani aslında motosiklet sürmek böyle adlandırılabilir. Hemen gelelim diğer konuya. Bu arada bölüm bölüm yapacağım. Çok uzun yapacağım dediğim gibi. Yani bu videoyu izledikten sonra part part yapacağım. Bu beş veya artık kaç video oluyorsa hepsini izledikten sonra aklınıza takılan hiçbir soru kalmamasını istiyorum. Her şeyi öğrenin ya da yüzeysel olarak bilin. Daha da derinlemesine araştırın veya sorun. Mutlaka sorun.